Merhabalar yükselen kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Jüpiter'in İkizler Burcu transitinin sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Jüpiter bu dönemde özellikle 30 Mayıs 2024 ile 10 Haziran 2025 tarihleri arasında İkizler Burcu'nda transit ederken sizin 5. evinizi etkileyecek. Eğer evli bir kovaysanız, yükselen kovaysanız bu dönemde çocuk sahibi olmakla ilgili güzel fırsatlar veya beklenmedik hamilelik süreçleri hayatınıza girebilir. Bu noktada eğer istenen bir çocuksa desteklenen, istenmeyen bir çocuksa korunmanız gereken bir süreci ihtiva ediyor olabilir bu dönem. Çocuklarınızla ilgili olumlu gelişmeler, olumlu haberler alabildiğiniz gibi aslında Jüpiter'in bu noktadaki seyahati çocuklarla ilgili hem hamilelik süreçleri hem de var olan çocukların olumlu gelişmeleri gibi bir yansıması gösterebilir. Beşinci ev aynı zamanda yatırımlar evi. Yatırımlardan kazandığınız maddi gelirlerle ilgili ciddi artışlar söz konusu olabilir. Altın, borsa veya kripto para gibi durumlarla ilgili elde ettiğiniz fırsatlarda beklenmedik sürpriz gelişmeler hayatınıza girebilir. Aşk ve flörtün evinden bahsediyoruz 5. ev. Bu noktada sosyalleştiğiniz veya eğlenmeye ayırdığınız vakitte aslında yeni aşklar, yeni flörtler hayatınıza girebilir. Belki var olan flörtün ilişkiye dönmesi ve şifalanması gibi bir durum söz konusu olacağı gibi bekarsanız belki bir ilişkiye başlamak için bir flörte, bir aşka yelken açabilirsiniz. Bol aşklı bir zaman geçirdiğiniz bir zaman diliminin göstergesi olabilir. Eğlenmeye, sosyal hayata, kendinize ayırdığınız vaktin çok kıymetli olduğu bir güzel bir süreçten bahsediyoruz. Belki bu dönemde hobileriniz için attığınız adımlar ileride size maddi kazanımlı olarak geri dönebilir. Örnek veriyorum, astrolojiye ilgi duyuyorsunuzdur, bir hobi olarak görüyorsunuzdur ama sonrasında bir eğitim almaya karar verebilir. Bundan para kazanabilirsiniz gibi. Ya da dansa ilk etapta dans için bir başvuruda bulunursunuz. Sonra yetenekli olduğunuzu fark edersiniz ve o noktada kendinizi geliştirebilirsiniz gibi gibi birçok örneğini çoğaltabiliriz. Evet yükselen kovalar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alaka çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu transitin hepimize en iyi şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.